Sanırsam itemsiz dolansız ha biraz. Ha ben item buldum. Çanta da buldum, medkit de buldum. Bir tane kask lazım bana değil, seni gerek. Buradan farklı bir rotasyon.
Bulursak söyleyelim abi.
Power G'se basamayız. Ha bu tiplerle Power G'se giremeyiz. Ama belki şimdi belki bir ihtimal girilebilir oraya. Aslında oraya basabiliriz ha.
Tamam oraya girersek.
Burada kask 2 var abi istiyorsan.
Tamam oraya girersek bizi sikerler açıkçası yani bence.
Kaç kişi ihtiyacı var. Yok oğlum bana güven ya. Aim'im şu an çok iyi.
Bende SLR var abi.
Ne var sende ne var?
SLR.
<laughs>
Sen <laughs>
Hani beyler canım hemen alan rotasyonumuzu uygulayalım.
Burada mini.
Hemen alan rotasyonu. Gel benimle. Lan küfür sayazı ben toplam kaç tane küfür etmişim?
Önümüzde araç var abi, alalım mı onu?
Adam yukarıda mı aşağıda mı?
Abi adamlar önümüzde. Yukarıda değil abi, aşağıda evlerde ya.
Adam tek, adam tek. Adam tek.
Bir de abi. Gergeden kişi yaşatacağım ona.
Adam alırız.
Ben de. İndirdim.
Avlu katını.
O şu an yaşayan öyle abi.
Tepede.
Gel benimle. Adam sağda.
Gördüm adamı markımda.
Koordinasyon versene koordinatlerde.
Abi.
Çok güzel. Çok güzel. Sıkı.
Nako.
Helal abi helal.
Sıkı. Sıkı.
Kaldırıyorum
Tamam bu her yerde.
Sıkı.
kaldırıyorum kaldırıyorum.
Çok güzel. Sıkı. Onu sıkı domates sıkı.
Biri daha sıkıyor abi. Biri daha sıkıyor. Biri daha sıkıyor.
Yo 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 yo. Bizim adam sıkıyor.
Evet tepe.
İki daha var abi.
Rammus.
Tepe abi. Direkt kite git.
Ve değil.
Kim
Adamlar geliyor.
Çadırın içinde.
var mı? Al. Kit attım al.
Benim mekit var. Benim mekit var. Ama canı da alayım tamam. Bana bir tane dürbün lazım. Bir tane dürbün lazım ha.
Direkt de beraber oynamamız lazım.
Tamam tamam.
Tamam avlu altına al buraya.
Adam evde abi yakın.
Sıkıntı yok. Dörtten yedim ya. Soldaki adamlar geliyor buraya. Adamlar ya oğlum ya. Bu yine al dedim bunu ya. Tamam. Rotasyonu uyguluyoruz. Rotasyon.
Abi adam burada bu evde.
Adam burada burada burada, adam burada.
Oğlum bu ne?
Kapat kapat, dur dur.
Üst kata dikkat et İslam abi.
Oğlum adam amına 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 yatmış.
Bekle bakayım, bekle bekle. Dikkat et.
İslam abi.
He.
Ghost olabilir ya.
İslam abi 2x var vereyim mi?
Hala yukarıda yukarıda.
4x nerede abi, 4x'i kim aldı?
Ben aldım abi.
Ben almadım.
Atayım mı?
Abi işaretini gidelim.
Abi sen konuşmuyorsun yani ben tutuyorum oyunu.
Ne bileyim amına kafayı yedim ha. Zaten çatıda.
Black Bey bana bir 7.62 atar mısın kardeşim?
Atayım abi biraz atayım, az atayım.
Azıcık at, azıcık atsan yeter. Bu kadar da değil amına koydum. Hiçbir şey yemiyorum.
Abi 20 mermi kaldı.
Helal be.
Amına kodumun
Rammus
Arkadaşlar bunun
çocuğu.
53.
Ha bunun adını alsana.
adını alın bak. Al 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 adını, al adını.
Adını alsana.
Hayır hayır abi, hayır hayır hayır. Alma alma alma.
Seni siktim kaynana.
Ağrı var mı ağrı?
Bana bir mekit lazım ha. Mekitçeli küçük kit verin bana.
Gel atayım, gel atayım abi, gel atayım, gel atayım.
Ben atayım abi, neredesin?
Gel abi.
Versenize bana, verin bana. Tamam çok güzel.
Boost attım.
Sen de ver, çok güzel. Allah razı olsun gençler.
Abi altta araba durmuş.
Siz olmasaydınız ben bir hiçim. Çok sağ olun. Bir bol bol mekit geliyor. Adam.
Yakın.
Adam gelmiş abi, adam gelmiş abi.
Headshot yedi. Amına kodumu ghost.
Nak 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 nak.
Beni tutabilirsin.
Amına kodumun orospu çocuğu ya.
Düz anası küfür etme abi.
Küfür etme, niye küfür ediyorsun? Adamın annesini de ha?
Pardon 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 yayındaydık, pardon pardon yayındaydık, pardon özür dilerim.
Şekilde olma. Ya yayında olmasak bile adamın annesini.
Ya yani anasını etmen hoş değil yani, hiç hoş değil. O senin ananı cesürle çatı çutur etse
Özür dilerim.
O zaman
olur mu?
abi bana bir kit atar mısınız?
Abi Emirhan adını alsana Emirhan.
İyi yayınlar. Buradan Mardin'e selam gönderirsen sevinirim.
Gel atayım, gel atayım, gel atayım, gel atayım, gel atayım.
Abi çocuğun adını alsana.
Teşekkür ederim Black.
Abini akşam anlatır. Abinin adını alsana.
Oo.
Abi bize biraz loot salsan.
Yani yamyam gibisiniz. Arkadaşlar bu şekilde ben bu takımla daha fazla oyun oynayamam.
Oğlum dur. Bu adamın lootu iyi, bu adamın lootu iyi, bu enayi lootunu alın. Gelin benimle. Hemen rotasyona doğru ilerleyelim. Gelin benimle. Gelin benimle.
Abi ben oyundan çıkmam lazım. Annem duş aldıracak.
Ne?
Ne?
Annem duş aldıracak.
Şaka mısın amına koyayım? Ciddi mi amına?
Arkamda araba var, onunla gidelim.
Tamam canım benimle.
Hani.
4x'i kim aldı arkadaki 4x'i bana verebilir mi onu?
Ben aldım.
Versene bana.
Abi tamam abi
Ver bana.
Gel
gel gel atayım.
Ben sana 3 çıkaracağım ver.
gel ben.
Ha buna.
Black de gel, benimkini ben sana vereyim.
Ha buna.
Neyse tamam 3x ver.
Ben abi bana 4x ver, ben sana 3x atarım abi.
Ekleri.
Zerrin benimle, zerrin benimle.
Abi araba var burada. Arabayla rotate daha iyi olmaz mı sence?
Tam arabayı alın, alın arabayı, alın arabayı. Sağ tarafta da araba var ama ikisi. Sağ tarafta adamlar var. Arabayı almamız lazım, arabayı almamız lazım.
Aldım abi, aldım gel.
Arabayı ver bana. Rotasyonu ben yönetsem. Atla arabaya bebek.
Abi adam dur abi, adam almadık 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 abi, almadık, adam almadık.
Abi dur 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 binmedi abi. Ama çok yavaşsın Black.
Ya oğlum şaka mısın ya?
Hızlı kardeşim.
Benle alakası.
Senin bir ses oğlum.
Ha alınmadı da bile.
Elitiye taşım teybin müzik misin?
Abi adam var, solumuzda adam var.
Oo.
Sağda gidelim.
Ya oğlum işine bak. Rotasyon benden sonra yeni rotateyi ben adam.
Abi info veriyoruz gene suçlu oluyoruz ha.
İnfo vereceksin.
Abi senden ricam öldürme. Taklatmayalım yeter.
Woohoo! Daireye kapatacağım. Daireye kapatacağım.
Tamam abi bizi Çukumera'da sikerler gibi geliyor ama yine de sen bilirsin.
Daireye kapatacağız.
Ananı.
Yala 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 yala.
Tabi durma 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 durma.
Adam mı var?
Yo yo.
İki seviye elektrik var. İhtiyacların varsa alsana bunu.
Burada da araba varmış.
Kasper.
Çok güzel.
Araba yaparız.
Beyler bana biraz yeşil kutu lazım. Yeşil kutu mermisi olan var mı?
Yeşil kutu mermi atabilirim.
Bende de çok az var abi ya.
Çok azıcık atabilirim.
Tamam ver bana. Çok az olsa var yeter. Belli almayacağım. Belli zor oğlum. O kadar kolay değil.
Bir saniye.
Beyler. Bak stratejiye söylüyorum.
Yeşil kutu mu lazım şimdi? Gel abi.
Ha bu noktada duralım. Bak anam bizim üstümüz küçüm ihtimal çok yüksek. Bunu
Gel abi, burada bayağı yeşil kutu var, yeşil kutu.
Gel yeşil kutu atayım gel.
tamam güzel. Aslında 51 tane yeşil kutu var. Adam diyor şey yeterli diyor ama o kadar abartmadı.
Rammus53. Buradayım buradayım. Gel.
O yüzden almamaya karar verdim.
Al al abi. Arkanda.
Yok almayacağım, yeşil kutu almayacağım. Bırak oraya lan. Ha bu yeter bak. Herkes her yeri avluk altına alsın. Herkes her yeri avluk altına alsın. Ben arka tarafta size kalın burada. Bir kişi gelsin yanıma.
Safe değiliz abi.
Asef dedi çok güzel.
Abi ben arabayı seyfe çekiyorum.
Bekle arabayı alacağım. Bizim tam gelsin yanıma.
Oo.
Arabayı alacağım. Dağın tepesine çıkalım canım.
Black Day arabaya getir oğlum. Şşt, Black Day.
Gel.
Aa set offline durun. Seti ben niye kapattım ki bilmiyorum. Bir yazsanıza selamünaleyküm. Aa set offline.
Araçları bırakıyor muyuz İslam abi?
Set offline açsamın. Ase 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 ase. Aleykümselam aleykümselam. Abi yukarıdaki şey çimento fabrikasının büyük borulan oraya girelim gel.
Abi bir tık üsttesin sanki ya.
Bak bunlar çimento fabrikasının büyük borular. Bunlar çimentoyu buraya depolayıp altına araba giriyor, onlar çimentoyu boşaltıyor, anladın mı? Cebine.
Teşekkür ederiz abi bilgi için.
Tabi her zaman bilgiler benden sorun.
Eyvallah.
Canım ben burası boş bir cebine.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Cebine soru sormak için zamanımız yok.
Araba araba.
Araba var, araba
Sol
Geldi yakın.
var.
sol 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 sol.
Yakın.
Sol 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 sol.
Avluk altına al, avluk altına al canım ben canım ben göt götür.
Önümde. Bağırma bağırma, niye bağırıyorsun?
Adam yaklaştı buraya. Adam iki kişi. Niye sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun hemen kişi?
Niye bir birliği?
Niye sıkıyorsun? Sem abi sana bir soru sorabilirim.
Hayır.
Abi.
Ama abi bir tane bak, sadece bir tane.
Tamam sor.
80-90 soksam çıkarsam sana kaç yapar abi?
Ebeğin amı yapar.
Hani.
Abi niye küfür ediyorsun?
Abi çok mantıklı bir soru sordu.
Ben bir küçük abdeste gitsem burada tuvalet nerede lan?
Cevap vermeni beklerdim abi.
Ha.
Ben de.
Ben bir küçük abdest tamam 2 dakika oradan. Uğur.
Ben de buradayım abi 2 dakika.
Bak mikrofonumu açık bıraksam ses gelebilir. Yani sonra işitme.
<laughs>
Abilerim skopu olan var mıdır?
Ya işerken ıslık da çalmazsın be. Black. Aslan kardeşim burada mısın? Bana bir tık 7.62'ye ihtiyacım var, atar mısın? Teşekkür ederim kardeşim. Abi o ellerini yıka lütfen yani. Ay. Oo.
Bir rahatlamışım yemin ederim eli bari huleyza. Ah. Nerede kalmıştık? Neymiş? Dağlar denizlere paralel. Ha siktir amına. Hayır. Kim? Hamura şey mi lan? Hamura şey iyiymiş. Hamura kanal.
Bir tık ayrı oynuyoruz sanki abi. Ben sana geçeyim o zaman.
Bir tek biraz sanki şımardınız gibi aynen. Biraz sanki götünüz kalktı gibi. Niye? Biraz göt kalkması var gibi anlamadım.
Abi estağfurullah.
Onu yapmayın gençler, bunu yapma.
Ben sana koşuyorum abi. 2-2 oynayalım.
Böyle iki iki ayrılmamız lazım. Bir öldüm hemen destek çıksın yanına. Tamam beyler.
Abi sağdan haklar var.
Alan bize, alan bize.
Onlardan belki skor çıkartabiliriz.
Canım benimle hafif ileri rotasyona geçelim. İleri rotasyona gel benimle. Herkes gelsin yanıma.
Black de ha, geldi galiba.
Geldim geldim.
Hemen buraya avlu kartını alalım. Adamlar soldan sağdan gelecekler buraya. Bak şimdi. Mark attım eve biri geçsin. Şimdi bir spirit geç o daireye. Bırak. Bırak sana buraya geç.
Mark nerede? Geçiyorum abi.
Sarı markama geç.
Benim abi.
Bırak sarı markama.
Tamam.
Black. Black.
Rotate geliyor bir saniye. Rotate geliyor.
Geç oraya blue. Adamlar şöyle buraya. Tamam buraya kalın. Adamlar siksen giremez buraya. Her yere her yere bak. Her yere bak. Bir adam gördüğü zaman direkt sıkmazsın onu. Beklesin biraz. Yıkadım benim oğlum ya. Salak salak konuşmayın oğlum.
Ha bu şekilde. Buradaki seviye kası iki seviye içerik var.
Benim hiç
Canavar.
Aldım kask.
bandajım.
Adamlar sıkışıyor. Ama sıkışanlar tam göremiyor. Adamlar gördüm. Adamlar 95 tarafında. Adamlar minibüste yardıra yardıra gidiyor. Simit arabası. Onlar da arkadaşlar da sıkma sıkma.
Abi gördüm. Marka.
Adamlar jesin buraya sıkma.
Benim bir işemem lazım abi, yoksa altıma işeceğim.
Tamam çıt çıt çıt. Adamlar gelmez buraya.
Tamam beni koru abi. Ya kötü oyun. Ben seni report edeceğim oyundan sonra. Bak gör.
Sen beni raporta beni seni banlatayım amına.
Hayır.
Rushlıyorlar.
Raşlar raşlar. Adam götü kalktı da. Koordinat ver, koordinat verin bak.
Hepsi dağa çıkıyorlar S'de.
Ulan ateş etsenize.
Önümüz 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 3 kişi. Gel gel beni kaldır, beni kaldır beni. Adamlar daha çıkıyor abi.
Aldım onu, aldım onu.
Nice.
Oğlum.
Nakayın
Adam var, evin içinde adam var, evin içinde adam var, evin içinde adam var.
Bir tane daha tepe var abi.
Adam alacağım dur, adam tek başına bekleme.
Mark attım. Şunu.
Adamı gördüm. Beni tutsan Allah rızası için beni tut.
Hani.
Tut tut tut, kas var, yedek sarsımız var.
Amına İslam abi. İslam abi hacı yatmaz bu kadar yatmıyor abi ya.
Boş yapma.
Bekle ben sana kaskım vereyim.
Boş yapma.
Kaskım vereceğim. Ya ver, vazgeçtim vermiyorum.
Yo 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 ben bulurum, bana bir şey ver, verme bana bir şey. Adam daha da oğlum kar 98 var, ateş etsene şuna. Benim evimi siktirir. Alandayız. Alandayız, sıkıntı yok.
Bence 3 numaradaki evlere doğru oynayalım abi. Arkamızdaki evlere doğru.
Canım benimle. Oğlum kastı.
Kask falan bulalım.
Dur.
Kasklar falan GG abi.
Oğlum ha ben buldum. Bak şimdi.
Amına koy İslam abi bütün kasklar kıpkırmızı.
Rotasyona bak. Ha buraya götürüyoruz sarı mark. Oğlum o yukarıdakini vurmamız lazım.
Evet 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 dönüyor.
Yukarıdakini vurmamız lazım. O yukarıdakini vurmamız lazım. Adam darlıyor bizi. Aldım onu 7-1.
Helal abi.
Helal be.
Geç diğer evlere, diğer evlere geç.
Nice be.
Başlayayım mı abi oraya?
Geç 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 geç.
Evlere evlere tamam.
Bu bizim için bir avantaj. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Evet evet.
Dağ nedir? Ha bu sarı ver. Ya oğlum SKS mermisini görmekten sıkıldım amına.
Nak abi.
Çok güzel. Diğer adamın infoları nerede?
Diğer adam da aynı yerinde şu an arkadaşı kaldırıyor.
Biri tepede abi.
Arkadaşın yanında o. Aslında Raşa göre Word'da ama ne sallar.
Sağdan başlayabiliriz. Aa neyse tamam.
Yo yo yerimizi geç kaldık geç kaldık.
Şu an kafayı gösteriyor.
İslam abi kitim bandajım hiç yok. Var mı?
Bir gel bende var. Gel gel gel. Ah. Al bunu al. Bir de 4 tane enerji attı sen.
Mark attı.
Sağ ol abi. Sağ olasın abi adam.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Mark abi pikliyor.
Adam buraya gelmez ki.
Abi bizim arkadan seyfe gitmemiz lazım.
Tamam. Bak şimdi rotasyonu uygulayacağız. Bekle. Sağ taraftan açılıyoruz. Go. Sağ. Oo.
Ama öyle koşarsan seni öyle sikerler.
Ya kardeşim bilekçi.
Bekle. Ben oğlum öyle şey etme de. Şimdi sen bak. İleri odada iki seviye kas var, onu al. Böyle sol taraftan siz çıkın. Mekit basacağız bizi.
Sağdan çıkıyoruz.
Mekkiç verir misiniz abi?
Al vereyim canım. Ha bunu.
Kar sıkıyor. Bana hala kar deniyor.
Rotasyonu uygula. Kural dışı hareket etme. Rotasyon.
Rotasyon rotasyon. Düşme.
Rotasyon uygula. Düşme. Sağ tarafımızda adamlar var. Sağ tarafımızda adamlar var.
Tepemdeki hangara çıkıyor.
Atsam atsam sesi. Hangarlara go.
Abi hiç.
Oğlum adam geldi mi?
Tepe geldi abi.
Arkamızdan geldi, arkamızdan geldi. Evet evet evet.
Oğlum arkamızdan adam daha tepesine.
Git abi hangara gel.
Lan adamın sonu ya oğlum ya. Ya oğlum info böyle mi verir? Adam daha tepesine edeceksin.
Arkadaşlar bu şekilde olmaz.
Adam orada, önünde önünde. Birlikte adam orada.
Tepem de var abi var.
Ya oğlum ben adam sandım arkasından geldi. Adam meğersem dağdaymış. Ben dağda olduğunu nereden bileyim oğlum? Ben gidecektim ya. Sikeyim ben amına. Öleceksin oğlum.
Git abi benim hangarıma gel. Arada kalacaksın orada.
Gence bizim sözün yanına da belki birinci olursun ya. Adam sende, adam sende. Adam sende.
Sıkmıyorum sıkmıyorum sıkmıyorum.
Adamın biri burada. Arkanızda, adamın biri arkanızda. Bir de önünüzde. Speed adamı gör. Sağda, sağda. Sen tür gözünü sikeyim, adam sağda. Lan sağ. Ölün ha burada sağ, sağ biraz daha sağ orada.
Abi adamı görmüyorum, sesi duymuyorum sadece.
Görünmüyor görünmüyor, adamların açısı yok. Açı.
Adamlar açıyor. Ben de diyorum amına koyayım acaba ben mi kör?
Dur sen sen.
Bir de çatatsık oğlum. Ha mesajlar ciddi. Keskin nişancı dört maaşı için çok şansım.
Tabii saate bana.
Kesene belki sene kanks.
PS4 korku oyunu yok mu abi?
PS4'te korku oyunları gerek yok. Hem PS4'teki oyunlar çok pahalı. Korku oyunlar. Diğer oyunlar bittiği zaman PS4'e geçeceğiz. Daha zamanımız var. Onun daha bir 5 ay daha var. Hafiften geçsene. Birlikte. Hangarla o kutular konteynerları.
Gel benle şu.
Konteynerlara geç. Geç geç sonuna bak. Sonuna bak konteynerlara geç.
Rammus'cum beni hatırladın mı? House of Gamers 2'de eve gizlice gelip sana sakso çekmiştim, o günleri hiç unutamıyorum. Ah o koca taşşakların aklımdan çıkmadı.
Yattım buraya.
<laughs> Ah nerede o cinler? <laughs> Ne yaptığı haberim bile. Güzel yerinizi sabit kalın o.
Abi arka tarafa dikkat et. Bu ev korkutuyor abi beni. Sizi siken burada mı acaba?
Ona kasıyorum.
Onu düşün.
Anam orada bir çesin oraya. Anam burada bir yerde oğlum o sakal.
O bence tepemize çıktı ama. Bakalım gene de.
Yani bir nevi dediğin gibi de olabilir ha. Çünkü diğer oyun stratejisine göre orada beklemesi biraz saçma. Bu adam hareketli bir oyuncu. Yani daha rotasyon atmış olabilir. Anladın mı? O rotayı...
Bana kadar çıkardı ya, yok.
Yok yok sıkıyor adam yok yok.
Ama sessiz olmanız lazım. Beni dinlemeniz lazım. Profesyonel konuşuyor.
Ya abi sen CS'sin, PUBG ile ne alakan var ya?
ZS'de oynamayı bilmiyor ki. Aman o benimle aynı yerde. Adam şeyde adam şey Faceit 10 level amına koyayım benimle aynı yerde.
Ana ani. Ani.
Şu anda odaklandım yani. Seninle konuşamam.
Tamam oyna adapte olsanız oyuna adapte ol.
<laughs>
Oyuna adapte ol, ben sustum. Bekle bekle biraz daha bekle.
Black Day uzatılmış versene bana. Black Day uzatılmış versene elimde.
Yok yok olmaz.
Amına kodum 30 mermi var.
Olmaz abi geç.
10 tane mermi var.
Abi ne yapayım?
Seni amına vururum, yemin ediyorum vururum.
Vermem uzatıcı vermem. Allah çarpsın veremem.
Vallahi.
Bak veremem.
Oğlum salak mısınız siz?
Veremem veremem.
Kendinize gel. Alo! Oğlum oyunda 8 kişi var ya, salak salak hareketler yapmayın. Etrafı inceleyin lan, mal gibi bakıyorsunuz sağa sola.
Tamam.
Sen sola bak da birlikte.
Abi ben inceliyorum abi, ben profesyonel.
Solu incele. Seni diğer tarafa incele. Seni diğer tarafa incele. Çok güzel. Böyle oyna. Biriniz bir tarafa baksın, biriniz bir tarafa. Ben size komutları vereceğim.
Çok güzel. Ve aleykümselam koçum. Ne haber reis?
Black Day kit var mı?
Efendim var. Ha pardon yokmuş. Bir ara 3 enerji.
Bana bir tane kit at.
Kitim yok.
Dayıdan
Bugün korku
Bana bir tane enerji at o zaman.
info geldi.
Hiçbir şey.
oyunu var mı abi?
Dayıdan info geldi. Sol tarafta yatan adam varmış. <laughs>
Ha dayım benim be. Her yer.
Hayır reis.
La götünün önüme tüydün yine <laughs> ben amına koyayım. Asal ya bu.
<laughs>
Yaşlandı yaşlandı.
Yaşlandı abi. Black Day planımız Rammus 53 ne yapmamız lazım?
Ha, önümüzdeki yere oynamamız lazım. Bence bunun arkasına geçmemiz lazım hemen önüne doğru.
Olur kanka, bu maçtan son duruma göre ayrılırız da saat kaç mı oldu lan?
Haydi o zaman ben Bismillahirrahmanirrahim diyelim koşuyorum abi.
Saat 1 olmuş. Korkuya yatmam lazım kanka. Yarın yesen yarın gireriz.
Spit abi sağına dikkat et bak.
Tamam abi şu anda bizi yönetmen
Sağına dikkat et Spit abi, sağına dikkat et.
çok konuşuyorsun ama geriliyorum.
Bak sen sağa bak, o sola bakacak. Sola bak, sen sola bak. Oğlum amcık gibi hareket edip durma. Sabit tutsana.
Abi.
Oğlum sola çeksen salak salak hareket yapma.
Abi. Sem abi çok gerginsin.
La oğlum alman hareketleri bu çocuğu izleyince kalp krizi getiriyorum ya, sen aldım.
Benim gibi izlemen lazım. Benim gibi profesyonel izlersen.
Tamam sen Spit abi izle, ben rahat oynayayım.
Sen de salak gibi niye sabit duruyorsun ben anlamadım. Adamı sağ kala bir koysun mu Allah'ına kavuşursun.
Abi
Ya bana profesyonellikten bahsetme.
Abi bak profesyonel bir oyuncu.
Bir tane solo.
Ama Black Days yani yerdekine
Çok güzel.
Ne var ne adam
kalacağım diye
Çok güzel.
vuruyor hatalı oluyor ya. Vallahi vururum seni bak Spit abi.
Oyna odaklan, oyna odaklan, salak salak hareket.
beni amına koydum.
Bak.
Ne oldu, adam mı?
Kitim yok. Bana sıkıyor abi, kitim yok. Bak yeleğimin canı bir kaldı bak.
Yapmayın oğlum. Açılma açılma, cover'ını bozma, cover'ını bozma.
Tamam Rammus 53.
Hafiften sokun içeri, sokun sokun. 2 su kart var, sokun içeri. Önündeki at, çabuk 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 çabuk.
Sokuldum abi.
Beyaz evi abluka altına alın hemen.
Çabuk çabuk.
Çok güzel, çok güzel. Beyaz evi abluka. Bu kiti biti ne yapsan oğlum?
Adam dağda.
Bu eli alın ikinize de 10 TL'lik sistem ki.
Konuşma lan. Konuşma lan.
El alalım, ben sana 20 lira vereyim direkt.
Çelikleri at, çelikleri al. Çeliklere zarar görmüş. Sprint.
Tamam abi.
Ay iki kit buldum.
Aa!
Az daha bekleyin. Bak adamları göstermeyin.
Bir saniye.
İlk önce adamlar sıkışsın, tamam mı?
Bir saniye.
Onlar sıkıştıktan sonra siz sıkışın.
Benim
Bak başta adamın infosunu ver. Tamam ver infoyu.
Adam tepede, adam tepede iki.
Tamam güzel, bekle şimdi. Onu vurabiliyorsan vur. Onu vurman lazım. Oğlum mamısın sen, ne biçim maymun?
Abi sıkıntı abi sakin ol.
Ya Sprit gerizekalı hareketleri ne yapıyorsun? Sprit! Ananı sikim, crash yemiş. Oğlum tek sesi.
Hadi.
Bizim mal Sprit gitmiş.
Nasıl gitti, nasıl gitti adam, hayır.
31 çekiyor duvarın içeriden amına koyayım.
Kamışını alıyor.
Adama bak abi. Düşmanına böyle sıkmaz. Speed abi.
Ya oğlum bu çocuğun ben mattını sikeyim ya.
Bu ne abi bu
Ya mal da bu kadar da mal olunmaz ya. İnsan yani bu yayında yapmaz bari. Adam kamışı alıyor. Tamam seri gel seri gel.
adam önümde.
Zamanıma alan içindesin sen. Spiriti korursan adam bağlansın oyna.
Sıkıntı yok abi gel.
Tamam bağlan oyna bağlan. Hareketlere bak terbiyesiz. Terbiyesiz.
Ne diyorsun abi?
Karaktersiz. Hasiyet yoksun.
Ne diyorsun abi?
Şerefsiz. Sen şerefsiz misin? Sen ona bana.
Ya ne bileyim abi, hareketlere bak diyorsun.
Adi.
Ben nereden bileyim senin başkasını?
Burası aile kanalı. Aa durdu lan bağlandı oyna. Geldi geldi.
Abi hadi Speed abi.
Bağlandı oğlum oyuna. Bağlanabilirsin oyuna bağlanabilirsin. Bağlanmayı biliyor musun?
Bağlanırsın, daha 30-40 saniye var.
Bana bağlanmayı bilmiyor bu belki. Oyuna gir bağlantı bağlan deyince ona tamam da giriyor oyuna. Bu da adam işletir lan. <laughs> Biri sağ tarafta söldürüyor değil mi sesini?
<laughs> Duydum abi, duydum ben. Onun özelini bozmayayım abi, yatayım buraya.
Zan şıkı sendeyiz.
Speed abi son safe hadi.
Selam Rammus, Google'a yazdığında numaram çıkıyor, istersen 7/24 görüşebiliriz.
Anam abi.
Adam içeride solunda. Orada orada gördü gördü. Yeşil çadırın orada.
Bu ne abi, adam içimizdeymiş.
Hoppa. Ya Siprit!
Ya Speed abi oynayacağım <laughs> bunu ya. Ya gittiği zaman.
Ben profesyonelim. Ben profesyonelim.
Lan Rammus ne yapıyorsun lan yarrağım, senin o koca burnunu sikeyim İslam abi amına kodumun piçi.
Bu ne abi, bu ne ya?
Senin anlamını sikeyim.